Antakya TV'den herkese merhaba. O'na 10 Soru programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir misafirimiz, konuğumuz var. Oyuncu ve yazar Levent Üzümcü. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim Doruk, Antakya'ya gelince daha iyi oluyorum. <laughs>
<laughs> Bunu duyduğum için çok mutlu oldum. Bunun da enerjisiyle birlikte dilerseniz sorularımı sormaya başlıyorum.
Lütfen.
İlk sorum, pandemi döneminde bir YouTube kanalı açtınız.
Evet.
Orada belli bir süre izleyenlerinizle buluştunuz. Fakat yaklaşık bir senedir video yüklemediğinizi gözlemledik. Bunun nedeniyle birlikte dijital medyaya olan bakış açınızı da bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki şöyle söyleyebilirim. Bir kere pandemi sürecinde yaptım ben bunu. Ben boş oturmayı pek seven bir insan değilim. Sevmiyorum. Onun için de hep bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte kitabımdan bazı bölümleri okudum. Bazı hikayeler okudum. Çok önemli yazarların hikayelerinden okudum. Gibi şeyler yaptım bu kanalda. Yani boş durmamak için açıkça söylemek gerekirse. Çünkü zaten YouTube'dan bir para kazanabilmenin özellikle Türkiye'den bir YouTube yayıncısıysan çok da mümkünatı yok. Çünkü uluslararası bir takip bekliyorlar ve Türklerin takip etmesi çok fazla bir paraya yansımıyor. Onun için hani daha fazla kültürü paylaşmaktı amaç oradaki. Boş durmamak ve kültürü paylaşmaktı. Yoksa dijitalde yayın yapan ben de birçok YouTube kanalını takip ediyorum. Bunun dünyanın yeni bir kapısı olduğunu düşünüyorum. Yeni bir haberle ilgili, sadece haber değil, insanların kendi sosyal hayatlarıyla ilgili de başka bir sürecin içine girdiğimizi görüyorum. Yani herkesin bir televizyonu var artık. Yani kendi cebinde, ister YouTube'da kanalda, ister başka mecralarda, TikTok'ta, işte ne bileyim Twitter'da artık kendi televizyonları var insanların. İşte iki tane ışık alıp bir tane kamerayı koyduktan sonra hatta cep telefonuyla istedikleri çekimi yapabiliyorlar ve genellikle de suistimal edilmiyor. Bu da çok ilginç. Yani haber peşinde koşanları görüyorum. İşte gençlerin kendilerini ifade etme tarzlarını görüyorum. Bunun çok müthiş bir özgürlük olduğunu düşünüyorum ben. İnsanlığın çok ilginç bir devrimi oluyor yavaş yavaş.
Teşekkür ediyorum. Twitter biyografinizde yer alan kişisel delişmen kapsamlı münferit tanımlamanızı açar mısınız?
Vallahi şunu söylemem lazım. Çok kendime özgü biriyim. Aslında söylemeye çalıştığım şey bu. Kendime özgü biriyim. İşte birçok şey şimdi garip garip şeyler yazıyorlar hakkımda. İşte Türk siyasetçi falan diyorlar. <laughs> Hani saçma sapan şeyler. O da hoşuma gidiyor bir yandan ama yani doğru olmadığını yazan da biliyor. Niye onu öyle yazıyorum da bilmiyorum. <clears throat> Belediye meclis üyeliği yapıyorum ama hani Şişli'de orada hani amacım orada bir şeydi. Siyaset değil de daha kapsamlı projeler, kültür sanat projeleri üretebilmekti. Hep siyasetle ilgili gelip konuşuyoruz siyasilerle ilgili ama belediye başka bir şey. Çok siyasi bir durum yok belediyelerde. Halkın yararına özellikle sosyal demokrat belediyeler senin kim olduğuna, hangi partiye oy attığına bakmadan hizmet veriyorlar. Neyse.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü hiçbir partinin üyesi değilim. İşte hiçbir derneğin üyesi değilim. Bir tek İstanbul Şehir Tiyatroları Sanatçıları Derneği'nin üyesiydim. O da şehir tiyatrolarının atılınca o da düştü. <laughs> Onun içindir ki çok kendime özgü birisi olduğumu orada farklı ve esprili bir şekilde anlatmaya çalıştım aslına bakarsan.
Aslında yayının başında küçük bir spoiler verdiniz ama yine de bunu sormak istiyorum. Geçmişten bugüne Antakya'ya birçok kez geldiğinizi biliyoruz. Hatta 2012 yılında Antakya iyi ki var şeklinde bir tweet attığınızı da gördük. Antakya hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi anlatır mısınız?
Ben coğrafyasına çok düşkün biriyim. Yaşadığı ülkeye, bu toprağa, bu havaya, bu suya, bu ağaca, doğasına çok düşkün biriyim. Ve yurt dışında yaşarken pozitif ayrımcılık yapılabilmesi için size sunulan mesleki danışma başvuru formlarında ırkınız sorulur. Ben de orada her zaman diğerleri, diğerini işaretlerdim. Hep sorarlardı bana niçin diğeri. Ben derdim ki kendimi Akdenizli görüyorum. Eğer buraya Akdenizli yazarsanız onu işaretlerim. Hele Egeli yazarsanız <laughs> parmak basarım. Benim için Akdeniz'in kendi coğrafyamızdaki ucu burası. Bizim Akdeniz'imizin ucu. Her yerini ayrı seviyorum. Çok uzun zamandan beri bölgeye gelip gidiyorum. Yani çocukluğumdan beri öyle söyleyeyim. Eniştem Erzin'de banka müdürüydü. O zamandan beri bölgeye çok fazla gelip gidiyorum. Ve her zaman için buralar benim için bir saklı cennetti. Çok fazla insanın gitmediği, bilmediği bir saklı cennetti. Fakat şimdi görüyorum ki Antakya buraya yapılmış olan havaalanı sayesinde Türkiye'nin dört bir tarafından, dünyanın dört bir tarafından insanların geldiği, gezdiği, müthiş derecede keyif aldıkları bir şehir oldu. Çünkü bazı yerler vardır, oraya gitmezsen oradan geçemezsin. Sinop gibi, Antakya gibi. Oraya tahammüden gitmen lazım. Yolun oradan geçmez. Ağrı gibi, <laughs> Edirne gibi. Hani oraya gidiyorsan oraya gidiyorsundur. <laughs> Yani dur yolun ortasında bir şuraya bakayım diyemezsin. Burası tahammüden gelinen yerlerin en güzellerinden biri.
Samimi cevaplarınız için teşekkür ederim. Az önce bir belediyede meclis üyeliği yaptığınızı da söylemiştiniz. Biraz onunla ilişkili bir soru olacak. Toplumun sorunlarını ifade ederken kendinizi sanat camiasında mı yoksa siyasi arenada mı daha rahat hissediyorsunuz?
Aslına bakarsan ikisinde de hissetmiyorum. Çünkü sanat camiası dediğin çok daha belirli kalıpların içine sokamayacağımız güruhla siyaset yapan güruh arasında müthiş bir şey var, benzerlik var. Bu da insanın yapısına, insanın alışkanlıklarına dair bir benzerlik. Susmak, konuşmamak ya da hesaplı davranmak, bu andığım iki tane meslek grubunun da çok başvurduğu bir şey.
Bir tür sahtelikten bahsediyorum. Ben çok fazla yapamıyorum böyle durumlarda. Zaten kendi kendine de girmiş olduğunuz ortam zaten size göre şekillenmediği zaman siz kendinizi ortamdan alıyorsunuz. Ya da ortamın dayattığı şekle girmek istemiyorsanız çıkıyorsunuz oradan. Benim için hepsi böyle oldu diyebilirim. Yani bu ülkede gençliklerini yaşayan, çocukluklarını yaşayan, delikanlılıklarını yaşayan insanlara iyi bir gelecek bırakabilecek bir gücüm var mı? Ona bakıyorum. Ya da bunun için ne yapabilirim? Buna bakıyorum. Sanıyorum tek kişilik oyunlar oynamamın ya da çok güvendiğim arkadaşlarımla birlikte tiyatro yapmamın altında yatan da bu. Çünkü sadece tiyatro yapıyorum artık. Çok nadir gelirse film tekliflerini değerlendiriyorum, filmler yapıyorum. Oynuyorum filmlerde. Ama zaten içinde olmaktan çok da mutlu olmadığım, defolarını çok net gördüğüm ve bana çok acı gelen olayları yaşadığım televizyon camiasından bir şekilde kendimi sıyırabildim. Hem kendimi sıyırdım hem konjonktür buna yardımcı oldu. O işin dışına çıkmak bana çok şey kattı. Artık daha az yoruluyorum. Daha mutlu iş yapıyorum. Kazandığım paranın kıymetini daha çok biliyorum. Bunları söyleyebilirim.
Evet, yaklaşık 10 senedir televizyonda iş yapmadığınızı biz de öğrendik. Sıradaki sorumla devam ediyorum. 3 ay evvel 2023 genel seçimleri baz alınarak Sosyalist Güç Birliği adı verilen bir siyasi ittifak kuruldu ve bu ittifakın bildirisinde sizin de imzanız yer alıyor. Bize Sosyalist Güç Birliği'nden bahseder misiniz?
Aslına bakarsan şu an Türkiye'de belli bir oya gelmesi gereken sosyalistlerin, belli bir oyla kendi seslerini duyurması gereken sosyalistlerin bu fırsatı kaçırmamaları gerekiyor. Yani ortak bir aday belirlenmesi gibi Millet İttifakı'nın ya da Cumhur İttifakı'nın içinde bulunduğu durumlara alternatif bir durum üretmesi, Sosyalist Birliği'nin, bu ittifakın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Bunun içindir ki yıllardan beridir sosyalist partilerle, komünist partilerle sürekli bağlantı içindeyim ve onlara bir arada davranılması gerektiğini, ne olursa olsun bir arada davranmazsak ne kadar kişi olduğumuzu göremeyeceğimizi, nasıl bir çekim alanı oluşturacağımızı göremeyeceğimizi defalarca bildirdim. Maalesef onlar da kendi içlerinde ikiye ayrıldılar. Çünkü Türkiye'deki Kürt sorunu maaleseftir ki dinamikleri ve bileşenleriyle, nedenleriyle iyice irdelendiğinde, bakıldığında maalesef sosyalist birliklerin arasına bir ayırıcı efekt gibi giriyor. Yani kendine solcuyum diyenlerle, kendine sosyalistim diyenlerle her zaman düştüğünüz tartışmada gelinen son nokta Kürt meselesi oluyor ve Kürt meselesini bir türlü aşamıyoruz.
Bu da maalesef neden oldu ki yine biz bütün sosyalistler bir araya gelip sesimizi duyuramıyoruz. Ancak böyle şeyler yapabiliyoruz. İkiye bölünerek.
Sizi stüdyomuzda konuk etmişken ben şahsen özellikle bu soruya vereceğiniz cevabı ekstra merak ediyorum. Avrupa Yakası Türk televizyon tarihinin en iyi durum komedilerinden biriydi ve Avrupa Yakası'nın tüm sezonlarında rol almış biri olarak televizyondaki ve dijitaldeki mevcut yerel komedi dizileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
İzlediğim komedi dizileri var, takip ettiğim, hem de yerli. Çok hoşuma gidiyor. Gibi'yi izliyorum. <laughs> İnanılmaz eğleniyorum yani. Çok gülüyorum. Çok garip, çok garip yani. Çok acayip bir şey. Ve gelinen noktada komedinin aslında sanatta, bütün sanatın bileşenlerinde de olduğu gibi icracılar vardır. Sanatın içinde oyuncular. Bir de yaratısıyla, gerçek sanatçıdır onlar zaten. Yaratısıyla farklı bir renk kazandıran, bir tarz oluşturan, işte geçmişte Ferhan Şensoy'un yaptığı gibi ona özel bir tarzıyla nasıl bir Van Gogh resmini gördüğünde aha Van Gogh diyorsun, Gauguin'i görünce Gauguin diyorsun, Turner aha diyorsun. Bu da ona benziyor. Kendileri komediye bir form getiriyorlar. Hem duruma, hem tipe, hem söze komiklikler yüklüyorlar. Ve zaten öyle bir noktaya geliyor ki bir süre sonra kabul edemiyorsun sahteliği komedide. Avrupa Yakası dizisi sadece durumu komik olan bir dizi değil, aynı zamanda tipleri de komik olan bir diziydi. Ben tip komedisindense durum komedisini daha çok seven biriyim. Yani yönetmenin ya da filmin ya da dizinin montajını yapan kişinin, komedi işindeki montajı yapan kişinin en az bir oyuncu kadar, bir komedi oyuncusu kadar, komediyi çok iyi oynayabilen bir oyuncu kadar zamanlama bilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve bununla ilgili izlediğim dizilerde, Türk yapımı dizilerde zamanlamanın ders niteliğindeki çalışmalarını görüyorum yani. Açının, zamanlamanın çok hoşuma gidiyor. En az bir oyuncu kadar öğrenmiş durumda yönetmenler bu durumu. Çünkü oyuncu oynar da yönetmen onu görmelidir. Asıl kıymetini verecek olan odur. Çok hoşuma gidiyor. Çok çok mutlu oluyorum bunları izledikçe.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Antakya'daki medeniyetin ve kardeşçe yaşama duygusunun ülke geneline yayıldığı bir Türkiye'de yaşam sürmek sizin açınızdan yeterli olur muydu?
İşte bazı şehirlerin öyle sloganları var ya, keşke her yer İzmir gibi olsa, bir gün her yer İzmir gibi olacak. Bir arada yaşadığımız, birbirimizin hayatına saygı duyduğumuz, el ele kardeş gibi olduğumuz, doğumuyla birlikte anasından babasından geçmiş takınakların hiçbirine kıymet vermeden sadece insanlığına kıymet verdiğimiz insanlarla bir arada yaşamak bir hayal oldu ya, buna çok üzülüyorum ben. Dünyanın çeşitli yerlerinde bu bir hayal değil. Bunu yapabiliyor insanlar. Burada bize yaşam olarak, yaşamak olarak anlattıkları şeyin karşısında birey olarak Durmaya çalışıyoruz. Bu yaşam değil, yaşamak bu değil. Bu kadar kutuplaşarak, bu kadar birbirine düşman olarak yaşamak, yaşamak değildir. İnsanların sevinçlerinin, umutlarının, hayallerinin aynı olmadığı bir ülkede, üzüntülerinin bile aynı olmadığı bir ülkede nasıl birliktelik sağlayacağız? Bunun güzel örneğidir Antakya. Burada yaşayan insanların birbirleriyle kurmuş oldukları ilişki her türlü dış etkene rağmen, her türlü dıştan gelen kışkırtmaya rağmen şahane bir şekilde ilerliyor. Yani bunun için özel yapılmış şehirler, özel projelendirilmiş yerler vardır. Yani insanların daha çok kutuplaşması için, işte insanların bulundukları bölgede kendilerini daha yalnız hissedebilmeleri için yapılmış bayağı büyük projeler vardır. Dünyada da vardır bu. Bu projelerin hiçbirinde olmamış Antakya. Bakıyorsun Güneydoğu'dan gelen bir nehir gibi düşün. Şırnak'tan başlayan bir nehir gibi düşün, Antakya'ya dökülen. Yine Muğla'dan, İzmir'den başlayan bir nehir gibi düşün, gene Antakya'ya dökülen. Yine Arap coğrafyasından gelen müthiş bir nehir düşün, yine Antakya'ya dökülen. Bu üçünün birleştiği yerde böyle yaşamın özü gibi Antakya bir mücevher gibi duruyor. Bu kadar bozulmamış olması, günümüze gelene kadar bu kadar hırpalanmış olması ve buna rağmen bozulmamış olması burada ne kadar iyi evlatların yetiştirildiğinin de bir göstergesi.
Çok teşekkür ediyorum. 8. sorumla devam ediyorum. Herhangi bir habere, açıklamaya veya farklı bir gelişmeye istinaden yaptığınız yazık len yorumlarınızı yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla size şöyle bir soru yöneltmek istedik. Sizce Türkiye'de en çok kime yazık?
Bu halka yazık. Bu halka yazık yani. Yani öylesine savrulduk ki hep bir arada. Esen rüzgara, gelen dalgaya, çarpan güneşe öyle bir savrulduk ki maalesef bize çok yazık yani. Bize yazık oluyor. Biz çok şahane kaynakları olan harika bir ülkeyiz. Yani bizi G20'ye almalarının nedeni biz gerçekten güçlü bir ülkeyiz. Kendi doğamızla, insan malzememizle, fakat bu çok kötü kullanılıyor. Olabildiğince hem doğamızı çok kötü kullanıyoruz, hem insan malzememizi çok kötü kullanıyoruz. İnsanların turistik olarak gidip para bırakacakları o güzelim akarsularımızı mahvediyoruz. İnsanların bir turist olarak gideceği denizlerimizi mahvediyoruz. Bak Marmara Denizi'ni öldürdük. Yani bu her baba yiğidin harcı değildir. Bunu nasıl yaptık biz? Yıllardan beri söyledi, oşinograflar anlattılar. O kadar fazla insan dil döktü ki Marmara ile ilgili. Şimdi işte yok istavrit akını var, yok palamut akını var diye Marmara, öldürdüğümüz Marmara Denizi'nden balıklar zorla geçmeye çalışıyorlar. Yani bunun kıymetini bilmemiz lazım. Bu vatan sevgisiyle olur ancak ve bu kadar vatanını seven insana da çok yazık. Bir türlü organize olamıyorlar çünkü.
9. sorumla devam ediyorum. Doğa için Çal projesindeki performansınız kısa da olsa beğeniyle izlenmişti. Hiç müzik alanında da ilerlemeyi düşündünüz mü?
Yok ya, benim öyle bir sesim yok. Sahnede şarkı söylerken yani bir müzisyen gibi söylemiyorum haliyle. Ama çok severim ben şarkı söyleyeyim ama sesim çok iyi değildir yani söylemek gerekirse açıkçası. Ama sahne üzerinde tabii ki işimi en iyi şekilde yapabilmem için daha sınırlı bir sesim var benim. Daha bas tonlarda kalan sınırlı bir sesim var benim. Onun için böyle çok bildiğiniz parçaları benim söyleyebilme ihtimalim fazla yoktur ama bas, bariton partisyonlarını iyi söylerim. Yani klasik müzikte ya da Türk halk müziğinde çok beğenerek, severek takip ettiğim Ruhi Su'nun parçalarını onun gibi söyleyebilirim ya da Ahmet Kaya'nın.
Teşekkür ederim. Son sorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Konservatuvar mezunusunuz ve üniversite eğitiminin Eskişehir'de alanlar arasındaki bağların da güçlü olduğunu duyduk. Eskişehir orijinli olmak ve Antakya'daki Eskişehir mezunu dostlarınız hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla nasıl dostluklar kurmuşsak özellikle Antakyalı arkadaşlarımla yıllardan beri 30 yıldan 35 yıldan beri süren dostluklar bunlar. Çok emek yoğun ilişkiler. Oturduğumuzda biz hala belki de pek çok kişinin Türkiye'de varlığından haberdar olmadığı insanlar hakkında konuşuyoruz. Yazarlar hakkında konuşuyoruz. Siyaset hakkında konuşuyoruz. Sanat hakkında konuşuyoruz. Bunu yakaladığın insanları nasıl bırakabilirsin ki? Türkiye'de kaç kişiyiz ki zaten bunları rahatlıkla arkadaş ortamında konuşabileceğin? Birbirimize şehirlerimizi anlatıyoruz, kültürlerimizi anlatıyoruz, yaşayarak da gösteriyoruz. Onlar İstanbul'a geldiklerinde, İzmir'e geldiklerinde, ben Antakya'ya geldiğimde hep görüşüyoruz, hep bir aradayız. Buradaki insanların o canlılığı bir canla buluştuğunda kendini çok güzel ortaya atıyor, ortaya çıkarıyor. Ben çok şanslı hissediyorum kendimi, çok yakın Antakyalı arkadaşlarım olduğu için. Ve onlarla birlikte zamanı paylaşmanın, bu andığım şehirleri paylaşmanın, bir kültürü, bir geçmişi paylaşmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ne mutlu bana, ne mutlu bize.
Teşekkürler. Sorularım bitti. Samimi ve içten cevaplarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak kapanış yapmadan önce Antakyalılara ve Antakya TV izleyicilerine herhangi bir mesajınız varsa dinlemek isteriz.
Estağfurullah, ne mesajım olsun. Sahip çıksınlar şehirlerine. Yani bir başka Antakya yok. Buraya sarılsınlar yani.
O'na 10 Soru programının bu bölümünde konuğumuz oyuncu ve yazar Levent Üzümcü'ydü. Bir başka programda yeniden görüşmek ümidiyle hoşça kalın.